Samsun'da otomobilin iş makinesine çarptığı kazada bir kişi yaralandı. Atakum ilçesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda Ümit Korkmaz'ın kullandığı otomobil sürücüsü öğrenilemeyen iş makinesine çarptı. Kazada yaralanan araç sürücüsü hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın ardından otomobilden caddeye dökülen motor yağının diğer araçlara zarar vermemesi için görevliler yola toprak atarak önlem aldı.
Emrah.
Bir süre tek şerit işleyen trafik, kaza yapan aracın çekiciyle kaldırılması ve yolun temizlenmesinin ardından normale döndü.